Saklı Dünyam çocuklarına tekrardan merhaba. Bugün doğanın faktörlerinden su, hava, toprak bizim için ne kadar önemli bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki bizler için de ve tüm canlılar için de hava çok önemli. Çünkü hava olmadan yaşayamayız, nefes alamayız. Nefes alırken akciğerlerimize dolan hava bizim kanımızın temizlenmesini sağlar. Sadece bizim için değil, bitkiler ve hayvanlar için de çok büyük önem taşır. Aslında çevremizi ne kadar temiz tutarsak hava kirliliğini de o kadar engellemiş oluruz. Ve daha temiz bir hava ciğerlerimize dolar. Yani canlılar için toprak ve su ne kadar önemliyse tabii ki hava da aynı şekilde çok önemli. Canlılar havasız yaşayamazlar. Bizler yaşayamayız. Bu kadar fazla öneme sahip olan havanın su gibi tertemiz olması gerekir. Suyun önemine gelecek olursak eğer, su tabii ki de hayatımızı sürdürmemiz için en gerekli şeylerden biri. Suyu inceleyecek olursak suyun belli bir rengi, kokusu, tadı yok. Vücudumuzda da büyük bir oranda su vardır. Bizim vücudumuzun sıcaklığının düzenlenmesini sağlar. Derimizi nemlendirir, böbreklerimizi çalıştırır, vücudumuzun temizlenmesine olanak sağlar. Aslında bizim için de, tüm canlılar için de, bitkiler, hayvanlar için de su çok önemli. O yüzden sularımızı kesinlikle kirletmemeli ve kesinlikle sularımızı boşa akıtmamalıyız. Peki toprak neden bizim için önemli? Aslında toprak da canlıdır. Toprak da nefes alır ve doğada çok farklı çeşitli topraklar vardır. Bunun nedeni ise toprak devamlı değişime uğrar. Farklı renklerde, farklı dokularda, farklı katmanlarda topraklar vardır. Toprak çeşitleri vardır. Bitkiler de bu topraklarda büyür. Ve daha sonra bizler için, tüm canlılar için besin kaynağı olur, yiyecek olur. Eğer toprak olmasaydı yaşamımızı devam ettirebilmek için yiyeceklere sahip olamazdık. Bu besinleri elde edemezdik. O yüzden toprağımızı da korumalıyız. Sizlerin hepinizin zaten çevreye ne kadar duyarlı çocuklar olduğunu hepimiz biliyoruz. Ne kadar dikkatli olduğunuzu, çevrenizi koruduğunuzu ve bunu yapmaya her zaman devam etmelisiniz.